Diye öğrendik. Biz de araştırıyoruz tabii, o bilgileri mahkemeye vermeye çalışıyoruz. Sonra Fransa'da olduğunu öğrendik. Erçakmak ve 7 kişi hakkında, Erçakmak'ın da arasında olduğu 7 kişi hakkında ek bir dava açıldı. Bu davadan haberdar olmamız da ilginçtir. Hiç haberimiz olmadı. Nasıl haberimiz olmaz? Yani niçin olmaz? Biz bu davanın avukatıyız. Dava tefrik edilmiş, ana davadan ayrılmış bu sanıklarla ilgili yakalanmadıkları için bize tebliğ edilmesi lazım ki biz davayı izleyelim. Tesadüfen öğrendik. Tesadüfen katıldık. Davayı zaman aşımından düşürmek üzereydiler ve davanın o ucundan yakalayıp 3-4 yıl davanın sürmesini sağladık. Şimdi buradaki ilginçlikleri söyleyeceğim size. Diğer 6 tane insan var. O tarihte genç oldukları belli 6 kişi. Diyorlar ki efendim biz arandığımızı bilmiyorduk diyorlar. Arandığımızdan haberimiz yoktu. Nasıl yoktu? Biz evlendik diyorlar. Çocuklarımız oldu, nüfusa kaydettirdik. Banka işlemleri yaptırdık, askere gittik, ehliyet aldık. Kimse bize aranıyorsun demedi. Şimdi hepiniz düşünün ehliyet alırken ya da erkek arkadaşlar askere giderken bir dolu araştırma vardır. Adli şey alırsınız, adli sicil kaydı alırsınız. Adli sicil kaydınız temizse bir takım işlemleriniz yapılır. Bunlar doğru mu söylüyorlar, yanlış mı söylüyorlar bilmiyorum ama doğru söylüyorlar. Çünkü evlenmişler, çocuk sahibi olmuşlar, askere de gitmişler. Mahkemede bunları bırakmış. Biz bırakıldıkları zaman haberdar olup girdik davaya. Dava sürerken biri vefat etti diye haberi geldi. Fakat asıl ilginç olan Erçakmak'la ilgili durum. Biz yeni bir bilgi aldık, sağlam bir bilgi diye koşturduk, verdik. Bir de bunları gizli vermeye çalışıyoruz. Çünkü birisinin adresi şu desek, üçüncü gün adam adres değiştiriyor yurt dışında. Götürdük verdik adresi Fransa'daymış. Aman ha, Fransa'dan isteyin, belki Almanya göndermiyor, bunlara sahip çıkıyor ama Fransa gönderir. Biz öyle uğraşırken Fransa gönderecek, edecek, işte bunu aman iyi basına da duyurmadık, sessiz sakin yapıyoruz derken Sivas'tan adamın Sivas'ta gömüldüğüne dair bilgi geldi. Yine bir hukuk bilgisi size. Arananlarla ilgili her duruşmaya bilgi gelir. Yurt içinde ise Sivas mesela. Sivas'ta evine gidildi, etrafa soruldu, görülmedi, bulunmadı diye gelir. Kırmızı bültenle aranıyorsa kırmızı bülten yurt dışında aranması demektir. Oradan da bilgi gelir. Dosyanızda bu kadar belge var, bu kadar belge var. O belgelerde diyor ki adama işte evine gidildi bulunmadı, evine gidildi bulunmadı, etrafa soruldu, kimse bilmedi. Ama adam Sivas'ta mezara gömüldü.
Kaygılandım ben. Dedim ki acaba kendini saklamaya mı çalışıyor? Başkası öldü de onun adına mı bir, çünkü başına dayı diye yazmışlar, adı soyadı yok. Mezarlık müdürü sorumluluk almamak için ihbar etmiş. Hemen Sivas Savcılığına başvuruda bulundum. Pir Sultan Abdal Derneği Sivas Şube Başkanımızla birlikte savcılığın verdiği günde gittik, mezarı açtırdık. Oğlu ve muhtar var, birlikte baktık. Ben zaten tanımıyorum, yani hiç tanımıyorum. O fotoğraftakiyle de arkadandır biliyorsunuz görüntü. Oğlu dedi ki evet budur. DNA örnekleri aldık. Zaten biraz şişiyor biliyorsunuz şeyde ölümden bir süre sonra. DNA örnekleri aldık. Yılan hikayesine döndü DNA'sının tespiti. Karısından bile DNA testi istediler ve sonuçta o adam olduğuna dair bize rapor geldi ve yapacak artık bir şey kalmadı. Bu davada da ilginç şeyler yaşandı. Bunu da anlatmalıyım. Biz daha önceki davada insanlığa karşı suç iddiasında bulunmadık. Biraz hukuki bu söylediğim şeyler sizi sıkıyor olabilir. Türkiye hukuk sistemine 2005 yılında insanlığa karşı suç kavramı girdi. İnsanlığa karşı suç demek herhangi bir bireye karşı veya bir gruba karşı, birey değil bir gruba karşı siyasi düşünceleri nedeniyle saldırıda bulunmak, ona kötülük yapmak ya da yaşamına kastetmek demek anlamına geliyor. Şimdi burada insanlığa karşı suç öyle bir özelliği var ki zaman aşımı yok bu tür suçlarda. Hitler'in yaptığı eylemler gibi zaman aşımına karşı zaman aşımı işlemiyor bu tür suçlarda. Biz bu davada 2011 olmuştu yıl artık. 2011'de bu çocuklara, bu sanıklara ceza verin. Çünkü bu insanlığa karşı suçtur ve bizim Türk hukuk sistemine de girmiştir ve geriye doğru da işler iddiasında bulunduk. Fakat mahkeme bu iddiamızı kabul etmedi. Mahkeme bu iddiamızı kabul etmedi. Sadece Erçakmak için dedi ki Erçakmak devlet memurudur. O sebeple insanlığa karşı suç işlediğini kabul edebiliriz ama ölmüştür. O sebeple kabul edemeyiz. Bu da işkence suçu. Devlet memurları işkence yaparsa insanlığa karşı suç. Yani şeyle bizim olayımızla alakası yok. Bir işkence elbette ama esas olarak katliam. Üçüncü bir dava da 14 Eylül'de bu sene bitti. O da bir parça olarak açıldı. 14 Eylül'de saate bakmaya çalıştım ama kusura
Önemli değil hocam.
Buyurun hocam, dinliyoruz.
bakmayın 16.37. Evet.
Biliyoruz, biliyoruz.
Tarihi kayıtlar.
Evet.
Bu nerede kalmıştım? Dikkatim de dağılıyor artık.
Sonunda açılan davayı soruyor.
Yeni açılan davadan
Evet, son açılan Muratlar davası diyorum. İki Murat bir Eren var davada. Bunlar katiyen bulunmadılar zaten. Yurt dışındalar. Yurt dışında olduklarını da biliyoruz. Süründü, süründü, süründü dava. Fakat bir ilgi oldu davaya bu aşamada. Bir ilgi oldu. Asıl atladığım bir şey, onu mutlaka anlatmak istiyorum. Demin anlattım ya Erçakmak dosyası ile ilgili karar. O gün çok ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Kararın açıklandığı gün. Böyle bir salonda duruşma yapılıyor. Bu kadar falan. Bu kadar insan girebiliyor doğal olarak izlemeye. Bütün bir adliyenin, Ankara'yı bilenler bilebilir, Sıhhiye Adliyesi'nin kocaman bir bahçesi var, dört yanı var. Abartmıyorum, dört yanı insanla doluydu. Davayı izlemeye gelmiş, sonuç öğrenmeye gelmiş insanla doluydu. Ama biz dışarı çıktık, dava hakkında bilgi sunduk. Pir Sultan bir araba getirmişti, ben arabanın üzerine çıktım, anlattım halka ne oldu içeride diye. Bize ödül şu oldu, bir şey atmaya başladılar, gaz atmaya başladı polis, niye orada toplanmışız diye. Ve insanlar adliyeye doğru kaçtılar. Bir tabloyu anlatmak için söylüyorum. Yani o kadar acı, o kadar üzüntüye rağmen orada insanlar gazlanmış oldular.
Hocam pardon. Hocam ben o günü oradaydım. Davanın son günü ben oradaydım. Olaylar
Biliyorsunuz, bu sahneyi biliyorsunuz. Tekrar Muratlar davasına dönüyorum. Süründü, süründü. En son 3 kadın arkadaş dosyaya bakmaya başladı. Ben biraz umutlandım. Ben hala safım. Kadın vicdanı diye bir şey var. Ona inanıyorum. Kadın vicdanı diye bir şey. Bu üç kadın dedim, vicdanlı davranırlar. Hukukçu ve vicdancı bir tutum alırlar ve bu davayı zaman aşımından düşürmezler. Bu üçüne de hiç olmazsa karar verirler, ceza verirler ve bir nefes alır davayı izleyenler. Davanın tarafları, çocuklarını yitirmiş olanlar, dava zaman aşımından düşürüldü ve biz şimdi istinaf diye yeni bir sistem var. Temyizden önce yapılıyor. İstinaftayız, temyiz ettik, bekliyoruz. Hala davamız sürüyor. Zaman aşımından düştü ama biz hala umut taşıyoruz. Aslında umut taşımıyoruz belki, tarihe not düşüyoruz. Sonuna kadar, sonuna kadar mücadelede kararlıyız. Anayasa Mahkemesi'ne gittik diğer davalarla ilgili. Şimdi bitireceğim. Birkaç şey söyleyeceğim. Bu dava bana neleri öğretti, bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Aslında önemli ölçüde iki arkadaşım da ifade ettiler. Bu dava bana şunu öğretti.
Bir avukat 31 yıl bir davanın peşinden, ya da avukatlar diyeyim, sadece kendime özgü değil, nasıl gider? Eğer o davanın sahipleri onun yanında dimdik duruyorlarsa. Bu davada bütün çocuklarını, eşlerini, yakınlarını yitirmiş anneler, babalar, eşler, çocuklar hepsi davanın bütün süreçlerinde dimdik durdular. Her duruşmaya geldiler arkadaşlar. Bu bir. İkincisi örgütler. Örgütler, demokratik kitle örgütleri her biri bu davanın her duruşmasında Ankara'da, hatta Ankara dışından hazır oldular. 31 yıl az bir zaman değil arkadaşlar. Ve daha önemlisi o yok etmeye çalıştıkları Alevi inancını, Alevi düşüncesinin özgürlüğünü savunmakta olan Pir Sultan Abdal Derneği, Alevi dernekleri, yani sizin dernekleriniz adeta bir çiçek gibi çoğaldılar. Bir orman gibi çoğaldılar. Örgütlü yapı gelişti. Örgütlü yapının hak arama mücadelesi gelişti. Bunlar da bu mücadelenin kazanımları ve o anneler, babalar en son Yeter Sivri'yi toprağa verdik. Toprakla buluşturduk en son. Annelerden biridir. Her gün o duruşma kapısında duran annelerden biridir. Bunlar niçin bu kadar kararlılıkla durdular? Çocukları geri mi gelecekti? Hayır, gelmeyecekti. Ama yeni çocuklar, yeni insanlar yaşamlarını yitirmesinler istediler. Yani insanlık mücadelesi verdiler. İnsan yaşasın diye mücadele ettiler. Bize öğretildiği gibi benim Kabe'm insandır diyen ideolojiden kaynaklanarak, ona saygı duyarak oralarda durdular. Ben 76 yaşındayım, çok şey öğrendim. Çok şey öğrendim. Çok büyük bir öğreti. Keşke genç olsam da bu öğretiden daha çok yararlansam. Ama siz sevgili gençler gerçekten Sivas katliamı davası ve diğer davalar, bugün birçok davanın takip edilmesine örnek oluyor bu dava. Biz işte 10 Ekim davamız vardı birkaç gün önce. Burada Gezi davası var, Gazi davaları var, Suruç'taki davalar var. Bu davalarda ayakta durmak, bunları izlemek, bunlara sahip çıkmak yeni katliamları önlemektir diye düşünüyorum. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Aynı şey.
Değerli dostlar, şimdi öncelikli olarak Sayın Şenal Hanım, Süleyman Bey ve Ayhan Bey'e bu güzel düşünceleri, deneyimlerini, tarihe not düşen bu anılarını, anekdotları paylaştıkları çok teşekkür ediyorum. Şimdi söyleşinin ilk kısmını tamamladık. Eğer soru varsa soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Sorusu olanlar varsa el kaldırarak ve fazla yani karşılıklı olmayacak şekilde soru cevap şeklinde ilerlemek istiyoruz. Sorusu olan varsa ben söz hakkı vermek istiyorum. Kime olduğunu söyleyerek,
Ben Musa Ateş.
soruyu kime sorduğunuzu da söyleyin.
Soruyu avukatlarıma sormak istiyorum. Siyasi dava, doğru. Orada yanan arkadaşlar o zaman biz de Sema Eğitim'deydik. Burada Şahkulu Sultan Sema Eğitim'deydik. Bize davet etmişler. Son anda vazgeçtik. Orada yanan arkadaşların çoğunu da tanıyorum. Arkadaşları da tanıyorum.
Bir sessiz olalım ve dinleyelim dostlar.
Nereden tanıyorum? Siyasi dava değil dedik.
Pardon. Arkada sesi... Arkadaşın sorusunu duyamıyoruz çünkü beyefendi sorusu maalesef duyamıyoruz.
Şunu sormak istiyorum. Sivas olaylarında sanıkları savunan avukatlar bugün AK Parti'de bakan. Biri Hayati Yazıcıoğlu, Şevket Kazan, Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısıydı. Mevlüt Uysal İstanbul'da belediye başkanlığı yaptı. Bu siyasi davanın olmadığını nasıl ispatladılar da, nasıl bir şekilde bu yanan insanların davaları, devlete karşı olan bir ayaklanma olmadığını ispatladılar da bugünkü iktidar hala aynı davayı sürdürdüğü halde, aynı davayı sürdüğü halde, hatta bizi bölmek için de Kültür Bakanlığı'na bağlı bir birim icat etti biliyorsunuz. Aynı dava bugün devam etmiyor. O Sivas olaylarının hazırlanışına sebep olan nedenler bugün halen devam etmiyor. Bugün aile arasında aynı şeyler yapılmak istenmiyor. Onu sormak istiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. Ödüllendirilmedi mi o insanlar? Ödüllendirildi. Hatta benim sayamadığım daha başka milletvekili olan insanlar var. Isparta milletvekili var. Avukat isimlerini hatırlamıyorum. Afyon milletvekili var. Aynı şekilde belediye başkanı yapılan var. Eyüp Eminönü'nde. Ersoy isimli. Yani bunlar hepsi ödüllendirildi. Sivas olaylarını yapanların hepsi ödüllendi. Aynı şekilde o sistem veyahut da o düşünce bugün devam etmiyor.
Şimdi değerli arkadaşım, şunu söyleyebilirim size. İktidar, 21 yıl hatta 22 yıla girmiş olan iktidar, yakın bir ideolojiye sahip, yakın bir anlayışa sahip.
Evet. Evet. O ideoloji bugün de var demek, var mı diyorum. Evet.
Bu sebeple bence bir takım şeylerin yeniden insan haklarına saygılı bir yönetimle eğer yürüyebilirse, böyle bir yönetime sahip çıkabilirsek, O zaman bunları değiştirmek mümkün. Yoksa biz ne bekliyorduk ki? Benim anlattığım tablodan, yargılama sürecinden çıkan sonuç, biz kötü insanlar olduk. Yani <laughs> kötü olanlar biz olduk, yanlış olanlar biz olduk. Ama bizim kazanımlarımız var. Kötü ve yanlış olmadığımızı da size anlatmaya çalıştım. Ben birçok sorunun, adalet sorununun özellikle, ki adalet demokrasinin de temelini oluşturuyor, eşitlik, kardeşlik değil mi? Barış dediğimiz düşünceler ancak böyle bir iktidarla yeniden düzelebilir. Onun da hata yapmaması gerekir tabii. Çok da böyle hazırcı da olmamak gerekir. Ne gösterecek önümüzdeki günler bunu bilmiyoruz ama bir umudumuz var şimdi. O umutla insan haklarına saygılı yönetimlerin olduğu bir düzeni umarım ki kurabiliriz, bir iktidarı elde edebiliriz. Sizler yanıt vermek istiyorsanız.
Yani tabii ki aslında bugün o günün kıyımı bugünleri yaratmak için yapılmıştır.
Hepsi ödüllendirildi.
Yani bunu özellikle bilelim. Yani bunu özellikle demokrasiden, insan haklarından, eşitlikten yana olan ve tarihsel boyutuyla da bu misyonu taşıyan Alevi Bektaşileri özellikle aynı hükümette yer alan bir tırnak içerisinde Sosyal Demokrat Parti içinde yer alıyor ya, Maraş katliamı da yine Ecevit'in olduğu dönemde yapıldı ya, aslında burada bu şeyi de bozmak bir anlamda.
Yaptı. Onu da
Yani tırnak içinde ya Aleviler hep sola mı oy verecek? Tırnak içinde ya vermesin bak bu dönemde katliamlara uğradı falan ya, bu bilinci de aşılamak için oynanan bir oyun. Dolayısıyla burada yaşadık, yaşıyoruz. Bu insanlık tarihi yaşadığı sürece bu tür olaylar olacaktır sevgili canlar. Yani egemen olanla egemen olmayanlar arasındaki kavga sürekli devam edecektir. Ama önemli olan bu kavgada biz nasıl bir tavır alalım, nasıl tavır alacağız, nasıl bir arada olacağız ve bu oynanan oyunları nasıl yok edeceğiz? Önemli olan bu. Zaten bakın 1993 Sivas kıyımından sonra bugünlere gelindi ve bugün
Bakan olan var hala.
tabii bakanlar zaten onlar o ideolojiyi taşıyorlardı ve bugün bakanlık yaptılar, milletvekili oldular, belediye başkanları oldular ve bugün bu rejimi değiştirmek istiyorlar. Zaten fiilen uyguluyorlar ama anayasa buna şimdi izin vermiyor. Şimdi onu da değiştirmek istiyorlar.
Değişti, değişti zaten.
Yani dolayısıyla bu bugünleri yaratmak için onlar yapıldı sevgili canlar bir anlamda.
Evet. Dostlar, tabii ki Sivas kıyımı bir Alevi kıyımı ama Ezelden beri gelen Türkiye'deki ileri güçlere karşı, ilerici güçlerin pasifize edilmesi, yok edilmesi, korkutulması, ürkütülmesi, geri plana itilmesi için de hepsini bir bütün halinde düşünmemiz lazım. Ben daha çok Alevi katliamı özelinde konuştum fakat onun öncesinde başlayan aydınlara dönük çok önemli kıyımlar var. Yani bugün Abdi İpekçi ile başlayan Uğur Mumcu gibi büyük bir aydınımız, Muammer Aksoy gibi, Bahriye Üçok gibi, Turan Dursun gibi Türkiye'nin ilerici, devrimci güçlerine karşı tertipler oldu. Mesela failde kalan cinayetler aslında çoğu kasıtlı olarak aydınlatılamadı. Cumartesi annelerini de buradan sevgiyle selamlayalım. Onları da kucaklayalım. Türkiye bir gözyaşı gölüne dönüştürüldü. Fakat tabii ki analarımız ağlıyor, bizler ağlıyoruz ama sistemin burada kastı Türkiye'yi adım adım kendi istediği rejime doğru dönüştürmek. Bilinçsiz, kültürsüz, duyarsız, sadece açlığa mahkum edilmiş ve dolayısıyla kendi günlük yaşamını idame ettirme uğraşısında olan bir ülke. Şu anda Türkiye hepsini topladığımız zaman yeryüzünde çok kötü bir konumda, dünyada pasaportu en geçersiz, en çok sığınmacının uğradığı, ne yazık ki kendi ülkesinden genç beyinlerin, genç yüreklerin yurt dışına en çok gitmek istediği bir ülke haline getirildi ki bir Orta Doğu ülkesi olarak bizim başımızdaki güçler çok daha iyi yönetsinler, yürütsünler işlerini, soysunlar, sömürsünler, yağmalasınlar. Dolayısıyla hepsi de birbiriyle ilintili. Evet, can dostlar varsa sonra nefeslerimiz de var.
Başka sorusu olan? Buyurun.
Hocam öncelikle hoş sefa geldiniz. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı. Ben bir şeye değinmek istiyorum sade. Bir toplum bilinci açısından. Şu, ben kurumların bu mesela bir Madımak olayları, Maraş olayları, bu olaylar bizim toplumun ortak yaramız. Ben bu kurumların daha birlikte beraber olarak bir meydana çıkıp bunu topluca sahiplendiğini düşünmüyorum. Tam manasıyla. Bu hepimizin yarasıysa bütün bir araya gelmek zorundayız bu şekilde. Yani bu toplumumuzun kanayan bir yarası yıllardır nerede bir zulüm varsa ne şey varsa buna sahiplenmemiz lazım ama bunlar kurumlardan da rica ediyorum. Bunları yan yana getirelim, daha çok olalım, daha sesimiz çıksın. Bir olalım, beraber olalım diye güzel olur diye düşünüyorum. Bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Zaten biz de deminden beri bunu söylemeye çalışıyoruz. Bu kurumlarımız bizi birleştiren kurumlar olsun.
Evet.
Amacımız olsun.
Evet.
Evet, başka soru yok galiba. Biz artık sözü biraz da nefese bırakalım diyoruz ve nefes vaatlarıyla karşınızda dergahımız akiflerinden. Ben 30 sene önce tanışmıştım Adnan abiyle. İlk Gençlik Kolları Başkanımızdı. Tabii şu an ne o genç kaldı ne ben genç kaldım. Karşınızda Adnan Kılıç.